Merhaba arkadaşlar. Beşikdüzü Dilektaşı tatil köyündeyiz. Ela ile Dila da denize taş atıyorlar. Bu plajı ilk defa gördük. Galiba bu tatil köyünün plajı. Bir aşağı inip bakalım deniz nasılmış. Merdivenler var burada. Hadi gelin aşağı gidelim. Deniz gayet berrak. Bu arkadaşlar ne yapıyor acaba? Ne yapıyorsunuz? Bak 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 bak. Sen ne yapıyorsun küçük adam?
Taş toplayacağım.
Ne yapacaksın taşı?
Eve götüreceğim.
Ela bana bak. Bak bakayım bana. Vay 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 vay. Su nasıl su?
Güzel, güzel.
Beğendiniz mi burayı?
Evet.
Bir de yukarıya bakalım gelin. Evet, burası da Dilektaşı'nın Aqua Park bölümü. Gayet güzel. İşte böyle. Bugün de böyle bitti.
Videomuz bitti.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Ben de hoşça kal diyeyim. Hoşça kalın. Bay bay.